Ürünü çıkartmaya çalışıyorsun, üründe hatalar oluyor. Bir taraftan etkinlikler yapıyorsun, atladığı durumlar olabiliyor.
Şu anki deneyimlerinden yola çıkarak ilk adımını nasıl atardın?
Kesinlikle o bağlantıları kaçırmamak gerekiyor abi. Tutmama ihtimali söz konusu zaten her girişimde. Ama en azından deneme imkanımız vardı, deneyemedik demeyeceğiz. İnandığımız bir gerçek var. Çalışmayı da hiç bırakmayacağız.
Herkese merhabalar, foundern'e hoş geldiniz. Bugün Kobek Workspace'teyiz ve yeni bir konuğumuzla yeni bölümümüze başlıyoruz. Mustafa hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum abi, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ee, kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ederim.
Asıl benim için çok büyük bir onur yani. Umarım güzel bir yayın geçiririz. Umarım tatlı bir konsepte devam ederiz yani bundan sonra.
Vallahi öyle olacağına eminim ve bu konsepte, bu içerikte e, seninle mutlaka bir video çekmem e, gerekiyordu benim.
Çok teşekkürler.
Çünkü yaptığın işler, e, öncesi ve sonrası şu andaki e, girişimin, bir de harika bir ivme yakaladın aslında görsel olarak e, ve bu arka tarafta nasıl ilerliyor aslında bir yandan bunu da merak ediyoruz. Şimdi biz e, seni ve girişimini ilk günden bu yana tanıyoruz. Peki seni tanımayanlar, seni ilk defa dinleyecekler olarak biraz kendinden, biraz da girişimden bahsedebilir misin?
Herkese merhabalar tekrardan. Ben Mustafa, yirmi beş yaşındayım. Üniversiteden mezun olduktan sonra aslında Burdayım App süreci bizim için başlamış oldu. Buradayım App'le alakalı da ufak bir bahsedeyim isterseniz. Harita üzerinden yakındaki etkinlikleri görebileceğiniz, ondan sonra eğer bu etkinlikleri beğenmiyorum diyen varsa kendi etkinliklerini de tek bir platformda oluşturabileceğiniz bir ortam sağlıyor size. Bu ortamda farklı kategoriler var. Kariyer var, eğlence var, spor var, sanat var. Markalar için oluşturduğumuz kampanya kategorileri var. Ee, bu alanlarda isteyen etkinlikler oluşturabilir, isteyen cuma cumartesi nereye gidebilirim diye bakabilir, isteyen nerede kendimi geliştirebilirim buna bakıp e, kampüslerde olan üniversite öğrencileri de kampüslerin içerisindeki hem aktivasyondan hem de oradaki hareketlilikten kendini de besleyebilir. Böyle bir platform diye tanıtabilirim aslında kısaca.
Yani aslında bu sektör bazında baktığımızda bu etkinlikleri bulmak ve bu etkinliklere ulaşmak biraz da zor aslında.
Evet.
Ekosistemde çokça söz edilen şeylerden biri. Siz bu etkinlikleri nereden buluyorsunuz diye. Artık Buradayım App'ten buluyoruz arkadaşlar. <laughs> Peki şimdi e, nasıl gidiyor Burdayım App?
Nasıl gidiyor? Aslında süreç çok heyecanlı. Yani ölçeklenmemiş ve daha önce çok da denenmemiş, küçük küçük denemeler yapılmış bir alanda aslında hareket etmeye çalışıyoruz şu anda. İşte bir taraftan kullanıcılara ne sunabiliriz, hangi etkinlikleri önlerine çıkartabiliriz? Şu an bir de haritaları sınırlandırdık. Üniversite öğrencileri için aslında kampüsleri sınırlandırdık. Bunların yanında da öğrenci semti olan Beşiktaş'ı açtık sadece. Ondan dolayı bu alanda İleriye dönük neler yapabiliriz? İşletmeler için hangi modülleri oluşturabiliriz? Organizatörlerin işini nasıl kolaylaştırabiliriz? Aslında bu şu an üç taraftan değerlendirdiğimiz bir süreç yaşıyoruz bu tarafta. Ondan dolayı hem çok güzel hem çok yorucu. İçeride hem işleri devam ettirirken zaten üç senedir dört senedir aktif olarak etkinlik sektöründe hem eğlence tarafında hem kariyer alanında hem akademi tarafında etkinlikler yapıyoruz. Bunların yanında da bir taraftan Ar Ge, Ar Ge çalışmaları da yapıyoruz aslında. Ar Ge diyebiliriz yani ona. Ondan dolayı hem çok tatlı hem çok yorucu ama sürece baktığımız zaman ileriye doğru çok güzel aslında bir yolun gözüktüğü bir dönemdeyiz şu anda. Ondan dolayı hepsi bir arada devam ediyoruz şu an.
Abi hani yaptığınız iş çok değerli ve etkinlik hani hem Türkiye'de hem globalde insanların e, çokça sosyal alanlarını ilgilendirdiği ve zaman geçirdikleri e, yerler oluyor. Ama benim e, şöyle bir sorum var. Şimdi buradayım. E, sadece sosyal etkinlikler için değil, aynı zamanda işletmelerin de yer aldığı bir platform olarak konumlandırıyorsunuz. Bu noktada işletmeler için nasıl bir değer sunuyorsunuz içeride?
Etkinlik sektörünün içerisinde çok fazla bileşen var. Bu bileşenlerin arasında da işletmeleri değerli bir yerde görüyoruz. Onun için onlar hakkında ya da işletmelerin kendi iç düzenleriyle alakalı neler yapabiliriz diye bu çalışmaları yürüttüğümüz süreçte işletmelerin kendini pazarlayabilecekleri bir noktaya ihtiyaçlarının olduğunu gördük.
Hı hı.
İşte bu pazarlama araçlarına erişim olabilir, kendi içimizdeki pazarlama araçlarına. Ondan sonra uygulama içerisinde onları bir tık daha farklılaştıracak noktalar geliştirdik. Mesela normal etkinliklerde yani en basitinden bir e, haritada pin olan yerde işletmelerin logosunu koyalım. Orada kendilerini en azından harita üzerinde gezindikleri zaman kullanıcılar işletmeleri daha farklı bir noktada görebilsinler. Onaylanmış profil getirelim ki bu işletmelerin herhangi bir e, şeyleri daha farklı bir brandle gözüksün kullanıcıların karşısına. Ayrıyeten de e, şöyle çok güzel bir özellik oldu. Herkesin bir e, takipçi modülü var. Yani bir profil modülünün içerisinde takipçiler var. Takip ettiğin kullanıcıları görebiliyorsun. Kendi takipçilerine özel notification atabilmesini sağlıyoruz bu süreçte işletmeler için. Yani atıyorum sen e, FounderN olarak hesabını açtın. Bu FounderN'de e, senin etkinliklerini görerek e, insanlar hem davet gönderebiliyor etkinliklerine, e, hem de senin profiline girip senin profilini takip edebiliyor ve iki gün sonra başka bir etkinlik yaptığın hmm. zaman onları bilgilendirmek için hem pazarlama araçlarıyla sosyal medya, e-mail marketing gibi kanallar hmm. hem de uygulamanın kendi takipçilerine özel, profilin takipçilerine özel notification atabiliyoruz. Bu özellik bizi çok heyecanlandırdı. Son dönemde son iki aylık güncellemenin içerisine ekledik bunu. Ondan dolayı böyle işletmeler için E, varımızla, yoğumuzla, her şeyimizle e, çalıştığımız bir dönemdeyiz. <laughs> Buradan da şimdiden e, önden özellikleri de söylemiş olduk hem. E, yani işletmeler için bu tarz özellikler ekliyoruz. Daha ne ekleyebiliriz onları düşünüyoruz.
Harika. Biz o zaman FounderN olarak e, bundan sonraki etkinliklerimizde ve içeride hemen hesabı oluşturup yer alacağız. Şimdi hepimizin e, birçok etkinlikte tanıştığı e, insanlar var. Oradan kurulan dostluklar, e, belki ortaklıklar vesaire.
Evet.
Peki Burdayım App sayesinde çıktığı günden bugüne bakıldığında e, kurulan, aklında kalan e, arkadaşlıklar, dostluklar ya da unutamadığın anılar var mı acaba? Ben merak ediyorum çünkü
İlla ki her etkinliğin kendine göre bir gerçekten ayrı bir konsepti, ayrı bir e, heyecanı, yani bir eğlence etkinliği için de böyle, kariyer etkinliği için de böyle, sanat ve spor kategorilerinde de bambaşka aslında deneyimler var.
parantez açmak istiyorum. <laughs> Spor dedin çünkü. Şimdi spor dedim, beni ekstra heyecanlandırdın. Bir yandan da sosyal medyada takip ettiğim kadarıyla spor alanında güzel bir konseptim var aslında. Ee, orada bir farklılık getirdim. Biraz ondan bahsetmeni isterim.
Yani çok geniş bir ekiple çalışıyoruz öncelikle ve he, yani herkes birbirinden çok değerli, çok farklı karakterlerde e, şeyler üretebiliyoruz onun için içeride. E, bu tarafta da şöyle bir fikir oldu. Yani aktif olarak markalarla da çalıştığımız bir dönemdeyiz. Bunu e, dönemdeyiz. Bunu bazen kapalı etkinliklerle yapıyoruz. Yani e, kendi içimizdeki etkinliklerde. Hı hı. Bunu bazen de uygulama içerisine açabiliyoruz. Bu etkinlikleri herkes görsün, e, katılmak isteyenler katılsın. Biz oradan süreçleri devam ettirelim gibi. Burada e, çok ülkemiz için değerli olan bir e, basketbol takımının e, maçları için öğrenciler tarafında ücretsiz biletler almıştık. E, nacizane işte arayıp e, bir abimiz e, dedi sizin için dedi böyle bir e, section'ımız olabilir. E, daha sonra biz de tabii ki her yaptığımız olayda bir e, fantastik bir şeyler katmaya çalışıyoruz mutlaka <laughs> içeriye. Bu bizi farklı kılan özelliklerden birisi oluyor belki de. Daha sonra dedik ki madem otobüsün içerisinde e, eğlenceli bir şeyler yapalım. Yani ne koyabiliriz? D J koyabiliriz, ses açabiliriz, ışıklandırabiliriz. Ondan sonra e, tabii bunu e, marka tarafına sununca marka tarafının da çok hoşuna gitmişti bu durum. E, daha sonrasında da e, öğrenciler için farklı bir deneyim yaşatabiliriz dediler. Daha sonra hem yiyeceklerinden hem içeceklerinden gün sonu e, basketbol maçına kadar böyle e, çok farklı bir deneyim, kendimizin de çok güzel e, yaşadığı bir deneyim oldu.
Kesinlikle.
Ondan dolayı bu etkinlikleri seviyoruz. E, hem sanat tarafında hem spor tarafında, eğlence tarafında ve kariyer tarafında zaten uzun bir süredir e, farklı neler yapabiliriz diye asıl işimiz bu olarak görüyoruz. Çünkü bu farklılaştığımız noktada biz de çok eğleniyoruz. Eğlendiğimiz için buradayım diyoruz zaten. Ondan dolayı da e, oradaki süreç bizim için de çok tatlı oldu. E, böyle ilginç bir konseptte spor kategorisinde özellikle böyle bir şey yapmanın da e, haklı gururunu yaşattı yani bize.
Yani ben e, bir üniversite öğrencisi değilim e, ve hani o takımın da taraftarı değilim ama o deneyimi şey yapmak isterim, deneyimlemek isterim. Çünkü farklı duygular yaşatabilecek bir e, konsept. O yüzden e, Belki davet edersin.
Sana zaten her zaman davet sonsuz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
İstediğin, gördüğün her şeyde.
O zaman şey yapalım mı? Bir gün spor tarafı için bir vlog çekelim. Hem ufak görüntüler koyabilirsek oraya da koyarız. Beraber de maça gideriz.
Evet, çok güzel olur.
Tamam o zaman. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar.
Şimdiden de sözünü vermiş olduk.
Evet, sizin karşınızda ben sözü aldım.
Aynen.
<laughs> Şimdi maça gideceğiz.
Bunu yapamazsak da bizim, bizim yükümüz olsun bu.
Ben bütün yükü sana bırakıyorum.
<laughs> Aynen.
Şimdi biraz uygulamadan dışarı çıkalım. Yaptığın çok değerli işler var. Bunlar çok değerli etkinlikler ve burada izleyenler de elbette seni tanıyorlardır ve yaptığın etkinliklere mutlaka katılmışlardır. Mustafa olarak bu app'i hayata geçirirken yaşadığın zorluklar nelerdi?
Aslında bir dönem birden fazla alanlarda çok fazla sıkıntı yaşadığımız bir dönem vardı. Ee, tabii onun da şöyle etkileri oluyor. Yani bir girişimi ilk hayatı çıkardığın, ilk hayata geçirmeye başladığınız dönemde biraz heyecanlı oluyorsunuz. Ee, o heyecanı zaten sürdürülebilir yapmak önemli olduğunu daha sonradan fark ettik. Ee, o heyecanlı olduğumuz süreçte e, biraz ona nasıl diyebilirim? Yani o süreci yönetemediğimiz bir e, süreç olmadı değil. Yani hem bir taraftan e, ürünü çıkartmaya çalışıyorsun, üründe hatalar oluyor. Hem bir taraftan e, etkinlikler yapıyorsun, etkinlikler bazen e, patladığı durumlar olabiliyor. Yani bunu genelde hissettirmemek için zaten içimizde ilk başta bunları e, deneyimliyoruz. Ondan dolayı e, hem bir taraftan para harcamaya, hayat akmaya devam ediyor. Hayatın her alanında zaten para kazanmadığı noktada girişimin e, bu süreçleri yaşamaya devam ediyorsun. Bu süreçleri ufak bir zaman diliminde böyle iki ay, üç ay hissettiğimiz bir zaman oldu. Ama daha sonrasında e, işleri kontrol etmeye başlıyorsun. E, bir taraftan senin de dediğin gibi topluluk yönetiyorsun. Bir taraftan içeride topluluğun içerisinde topluluklar var. Farklı topluluklarla çalışıyoruz. Belki markalarla çalışıyoruz. O tarafta süreci iyi yönetmemiz gerekiyor ve e, bu süreci yönetirken de farklı e, sıkıntılar yaşadığımız, illaki her işte yaşandığı gibi, <laughs> her işte sıkıntı yaşandığı gibi e, bizim de yaşadığımız dönem vardı ama şu an daha e, her şey sürdürülebilir, e, daha bir düzene oturttuğumuz bir dönemdeyiz. Ondan dolayı bundan sonrası için e, artık farklı planlar da yapmaya başladık.
Vallahi biz heyecanla merak ediyoruz hani yeni gelişmeleri ama şeyi söylemeni isterim. Ee, bu girişimcilik dediğimiz şey Starbucks'tan kahve alıp oturup ya da e, işte sabah altıda kalkınca olan bir şey mi? Hani çünkü sosyal medyada çok fazla böyle lanse ediliyorlar. Yani bu zorlukları, e, yaşanan gelişmeleri onlar genelde hep sahne önünde olan ya da belli noktaları gösteriyorlar. Aslında konuşulmayan birçok şey var bu sektörde. İster misin?
Biraz da konuşulmayanları konuşalım değil mi?
<laughs> Kesinlikle.
<laughs>
Çünkü şunu da eklemek istiyorum. Eğer bugün her şeye sıfırdan başlaman gerekseydi, şu anki deneyimlerinden yola çıkarak ilk adımını nasıl atardın?
Ee, tabii konuşulmayanları konuşacaksak biraz da bu süreçte tabii şöyle, tabii ki ben de hep hayal kurdum ilk başta. Starbucks'ta kahve alayım, bilgisayarı koyayım, bir taraftan çalışayım. Böyle bir süreç hayal etmiştim ilk başta. Ee, bu tabii hayal bir yıl, iki yıl önce hiç böyle bir girişime başlamadan önceydi. Ama e, şu an oturup kahve içecek bazen zaman bulamıyoruz gerçekten. Çünkü e, işimiz sürekli satışa döndü artık. Yani sürekli satış kapatmamız gerekiyor. Sürekli bir şeyleri kapatmamız gerekiyor. Bakıyorum yani sabahleyin yedide uyandığımız senaryoda e, saat on buçukta falan, onda, yani dokuzda bazen erken dönebilirsek güzel bir gün geçirmiş oluyoruz. <laughs> Özellikle etkinlik zamanlarında ekstra e, dikkat ediyoruz bunlara. E, ama tekrardan başladığım noktaya geri döndüğümde aslında e, kesinlikle o bağlantıları kaçırmamak gerekiyor abi. Yani buradan eğer bir şey söylemek gerekiyorsa herkes bunu din-, dinleyenlerin en azından e, bir çıkarım yapması gerekiyorsa bağlantıları kaçırmamak gerekiyor. Ama tabii ki böyle çok da kendimizi iyi bir yerde görmüyoruz bu arada. Sıfırdan hani böyle yüzde doksan beşlik bir e, tutmama ihtimali söz konusu zaten her girişimde. E, biz bunu yüzde bir belki indirebilmişizdir bu sürece kadar. Ondan dolayı önümüzde daha gitmemiz gereken çok büyük bir yol var. Yani yüzde doksan dörtlük bir süreç var. Burada biz de ondan dolayı sürekli öğrenmeye çalışıyoruz. Belki e, kendimizden büyükler, kendimizden küçükler, yani ne öğrenebilirsek e, onların peşinde koşuyoruz şu, şu süreçte. E, ama tekrardan başladığımız noktada e, bazen o kadar da acele etmemeli miyiz diyoruz. Bu yanlış da olabilir bu arada. E, süreç bizi nereye götüreceğinden habersiziz her şeyden önce. Ama en azından e, şey demeyeceğiz kesinlikle. Yani denemedik, deneme imkanımız vardı, deneyemedik e, demeyeceğiz. E, daha demin de söylediğim gibi yani bu işin tutmama olasılığı tutma olasılığından daha yüksek olabilir bazılarının nezdinde. E, yani çoğu aslında görüştüğümüz yer bunu söylüyor. E, görüştüğümüz insanlar, kendi en yakın arkadaşlarımız, kendi işte sektörde değerli gördüğümüz büyüklerimiz, ilk çıkartmadan önce, çıkarttıktan sonra şu süreçte hala bunları duyuyoruz ama e, yani bir şeye inanıyoruz, inandığımız bir gerçek var etkinlikler konusunda, sosyal deneyimle alakalı, sosyal yaşam alanı olarak konumlandırdığımız noktada e, bunun geleceğiyle alakalı çok önemli noktalar görüyoruz. Ondan dolayı e, çalışmayı da hiç bırakmayacağız. E, gittiği yere kadar gideceğiz. E, bu da bizim için güzel bir deneyime doğru umarım hepimizi götürecek.
<laughs> Yani inşallah bu arada hani bu süreçte hem başından en sonuna kadar umarım hiç bitmeyecek bir süreç olur. Ee, devamı gelecek bir nokta olur. Her zaman senin yanındayız.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, yavaş yavaş Bölümümün sonuna geliyorum. Senin son olarak eklemek istediğin, söylemek istediklerin var mı?
Ee, öncelikle bu yayın için çok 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 teşekkür ederiz. Yani kendimizi bu süreçte anlatabilmek bizi de çok iyi hissettiriyor. Ee, zaten nacizane seninle de üç yıldır dört yıldır güzel bir dostluğumuz, bu dostluğun yanında da güzel işbirliklerimiz, bu işbirliklerin yanında da neticesinde çok güzel işlerimiz oldu. Ee, ondan dolayı bu etkiyi umarım e, daha fazla hissettirebileceğimiz, daha fazla insana dokunabileceğimiz e, de bir süreç yaşatır bize. Ondan dolayı ben her şey için çok mutluyum. Ee, bugün buraya ağırlanmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, ekip arkadaşlarımın da selamını sana getirdim.
Çok teşekkür Çok sağ olun.
Ondan dolayı da e, umarım bundan sonrası da hem senin için hem benim için hem bizim için e, çok güzel geçer.
Çok teşekkür ederiz. Ee, hem geldiğin için hem de ekip arkadaşların. Ee, bizden de lütfen selamımızı söyle.
Tabii ki.
Ee, umarım yatırım aldıktan sonra da seni ağırlarız ve o süreçleri de beraber paylaşırız. Hep girişimcilikte kal.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. O yüzden e, belki davet edersin.
Sana zaten
<laughs> Oluşturma sürecinde yaşadığın en büyük zorluğa geliyorum.
büyük zorluk, çok fazla zorluk vardı. Hangi birinden bahsedeceğiz?
Abi mailleri al bence. Çünkü bir yandan hep geliştirdiğiniz süreç var, bir yandan topluluk yönetimi var içeride e, ve bir yandan da sürekli giden bir para.
<laughs> Aynen. Aynen. Hem bizim için çok güzel geçer.
İnşallah. Bir bölümümüzün... Dur inşallah diye bitirmeyeyim. <laughs> Tam noktada şeyde bitirdim.
Evet.
Burasını toparlıyorum, burayı alıyorum. Burayı sevmedim. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Okey, haftaya görüşürüz. Programı bitiremedim bu arada.
Bitmesini istemiyorsun.
<laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Pardon, birer fotoğraf çekebilir misin? Kapak görseli için.
Tabii ki de.
Çünkü ben <laughs> yapabileceğim.